Merhabalar sevgili gençler, ben S M L hocanız, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalındasınız arkadaşlar. Nerede kalmıştık? Bölünebilme kurallarında kalmıştık. Bu videoda bu konuyla devam edeceğiz. Şimdi bölmeyi öğrendik. Bir de bu bölünebilmenin, yani şuna bölünebilme, buna, buna bölünebilme, bazı sayıları e, mesela çok yüksek e, basamaklı bir sayı veriyor bize. Çok büyük bir sayı veriyor. Bu büyük sayının diyor ki mesela üç ile bölümünden kalan kaçtır? Acaba bunu bulmanın, bunu öğrenmenin kolay bir yolu var mı? İşte bunları öğreneceğiz bu konuda. Şimdi daha öncesinden de biliyorsunuz zaten e, konuyu az buçuk. E bir tekrar edelim. iki ile bölünebilme. Şimdi bir sayının ikiye bölünüp bölünmediğini kontrol etmek istiyorsak, öğrenmek istiyorsak sayının son basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz yani çiftse. Çiftse sevgili gençler bu sayı ikiye bölünür, tekse bölünmez. Tekse iki ile bölümünden kalan birdir diyor, diyeceğiz, tamam mı? Yani sayımız çiftse ikiye bölünür, sayı tekse kalan birdir. ikiye bölünmez, kalan ise birdir diyeceğiz. Bir sayının üç ile bölünme, bölünebilmesi için rakamlarının toplamının üç olması gerekiyor. üç ve üçün katı olması gerekiyor. Yani üç ve üçün katı değil de üçün katı olması gerekiyor desek kafi zaten. Ee, sayı kaç basamaklı olursa olsun. Mesela elli üç bin altı yüz yetmiş iki sayısı üç ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulduğu zaman yedi ile ikiyi topladınız dokuz, altı daha on beş, üç daha on sekiz, beş daha yirmi üç. yirmi üçün üç ile bölümünden kalan aynıdır. üç artı iki, buna da bakabilirsiniz bu arada. İster bunu şöyle yapın. yirmi üçü üçe böldünüz, kalan iki deyin. İsterseniz de üç ile ikiyi toplayın beş. beşin üç ile bölümünden kalan gene ikidir. Fark etmez. Her zaman rakamlar toplamına bakabilirsiniz. Peki hocam dört ile bölünebilme kuralı nedir? dört ile bölünebilme kuralı da sayı kaç basamaklı olursa olsun hiç fark etmez. Son iki basamağa bakacaksınız sevgili gençler. Eğer son iki basamak dörde bölünebiliyorsa bu sayı da dörde bölünebilir diyeceğiz. Tamam. beş ile bölünebilme kuralı nedir? Sayı kaç basamaklı olursa olsun yine eğer ki son basamak sıfır veya beş ise sayı beş ile bölünebilir. Eğer değilse beş ile bölünmez diyeceğiz. Mesela son basamak yedi ise hocam o zaman diyeceksin ki yedinin beş ile bölümünden kalan kaç normalde iki. O zaman bu sayının da beş ile bölümünden kalan ikidir diyebiliriz.
sekiz ile bölünebilmede de sayının kaç, yine kaç basamaklı olursa olsun A, B, C, D, E, F, G, H diyelim mesela. Kaç basamaklı olursa olsun bu sefer son üç basamağına bakıyorsunuz arkadaşlar. Eğer son üç basamak sekizin katıysa bu sayı da sekizin katıdır. Tamamı da sekizin katıdır. Son üç basamağın sekizle bölümünden kalan bu sayının sekizle bölümünden yine kalandır diyoruz. dokuzda bölünebilme üç ile bölünebilme kuralının birebir aynısı. Sayının rakamlarını topluyorsunuz arkadaşlar. Eğer bu rakamlar toplamı dokuzun bir katıysa sayı da dokuzun katıdır. Değilse sayı dokuzun katı değildir. Rakamları toplamının dokuzla bölümünden kalan o sayının dokuzla bölümünden kalana eşit olmak zorunda. on ile bölünebilme de beş ile bölünebilmeye gayet benziyor. Sayı yine kaç basamaklı olursa olsun eğer son basamak sıfırsa sayı ona tam bölünür diyoruz. Son basamak mesela beş ise kalan beştir diyoruz. Anlaştık mı? Geçtim on bir ile bölünebilmeye. İçlerinde farklı olan e, bölünebilme kuralı bu. A, B, C, D, E, F diyelim. altı basamaklı bir sayı veya bir de G ekleyelim hadi. A, B, C, D, E, F, G. altı, yedi basamaklı bir sayı. Buradan arkadaşlar artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı diye bunları isimlendiriyorsunuz. Sağ taraftan artıyla başlıyorsunuz arkadaşlar. Artı olanları mesela A'yı, C'yi, E'yi ve G'yi bir arada topluyorsunuz. B'yi, D'yi ve F'yi de bir arada topluyorsunuz eksi olanları. Artı olanların toplamından eksi olanların toplamını çıkarıyorsunuz. Eğer bu sonuç on birin katıysa sayı da on birin katıdır. Değilse bunun on bir ile bölümünden kalan sayının on bir ile bölümünden kalanla aynı olmak zorunda oluyor. Peki hocam aralarda bazı sayıları atladınız. Mesela işte iki, üç, dört, beş dedik, altı ile yediyi atladık gibi. Bu atladıklarımız yedinin de bölünme kuralı var ama müfredat dışı. yedi ile bölünme kuralı direkt sayıyı yediye bölseniz daha kolay olacak şekilde bir e, kural, zorluk seviyesinde bir kural. Yani biraz daha nasıl diyeyim çetrefilli bir kural. O yüzden de müfredatta ol, olmadığını düşünüyorum. Şimdi altı, on iki, on beş, on sekiz, yirmi dört, otuz altı, kırk beş ile bölünebilme. Hocam bu, bu tarz büyük mesela kırk beş ile bölünüp bölünmediğini nerede anlayacağız sayının diyorsanız da şunlara bakacağız arkadaşlar. Mesela bir sayı ikiye ve üçe tam bölünebiliyorsa altıya da tam bölünür. üçe ve dörde tam bölünebiliyorsa on ikiye de tam bölünür. Bunlar neye göre belir-, belirlenmiş? Mesela on iki ile bölünme kuralı için neden iki ve altıya bakmıyoruz da neden üç ile dörde bakıyoruz? Arkadaşlar bir, bu sayılar aralarında asal olacaklar. iki, ikisinin de bölünebilme kuralının olması gerekiyor ki işimiz kolay olsun.
Yani sen altı ile bir sayının altıya bölünüp bölünmediğini kontrol ediyorsan iki ile üçe bakacaksın. on iki ile bölünüp bölünmediğini merak ediyorsan üç ve dörde. on beş için üç ve beşe. on sekiz için iki ve dokuza. yirmi dört için üç ve sekize. otuz altı için dört ve dokuza. kırk beş için de beş ve dokuza bakman yeterli olacaktır. Mesela altmış için buna da bakalım. altmış için arkadaşlar üçe, dörde ve beşe bölünebilmesi gerekiyor bizim sayımızın. Bu üçüne bakmamız yeterli olacaktır. onuncu örneğimize devam edelim. Rakamları birbirinden farklı dört iki üç A dört basamaklı sayısı iki ile tam bölünebildiğine göre A sayısı kaç farklı değer alır diye sorulmuş. Arkadaşlar dört iki üç A eğer bu ikiye tam bölünüyorsa bu sayı çifttir. Yani A dediğimiz sayı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olmalıdır. Ama rakamları birbirinden farklı dediği için ve dört ile iki kullanıldığından biz de buradaki dört ile ikiyi sileceğiz. O halde A'nın alabileceği değerler sıfır, altı ve sekiz ile kısıtlı olacaktır. A kaç farklı değer alabilir arkadaşlar böylelikle? üç farklı değer alabilir diyeceğiz gençler. on birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki şekilde bir vinç makinesiyle aşağıdan yukarıya doğru kasalarla malzeme çıkarılmakta. Vinç her defasında üç tane kasayı yukarı çıkarmakta. Yani buradan üç tane alıyor, yukarı çıkarıyor. üç tane alıyor, yukarı çıkarıyor. Kasalar üçerli taşındığında dışarıda bir tane kasa artmıştır. Kasa sayısı beş yüzden fazlaysa en az kaçtır diye sorulmuş kasa sayısı. Şimdi arkadaşlar beş yüz küsürlerde, beş yüz üçe bölünmüyor. üçe tam bölünebilen olan hangisidir? beş yüz bir üçe tam bölünür. Hemen nereden anladınız hocam derseniz bakın bir sıfır beş daha altı yapar, altı üçün katıdır. beş yüz bir üçün katı olan ilk sayı e, kalan da bir ise demek ki bir tane daha ekleyeceğiz ki kalan bir olsun. O halde en küçük alınabilecek değer bu kasa sayılarının minimum değeri beş yüz ikidir sevgili gençler. Geçtim bir diğer sayfama, yüz on üçüncü sayfama, örnek on ikideyim. Aşağıda en kenarlı bir düzgün çokgen verilmiş. Eğer bu şekilde bir görsel varsa x sayısının n ile bölümünden kalan şeklinde tanımlanıyor. O halde üç yüz yirmi sekizin üçe bölümünden kalan, çünkü bu üçgen, bu dörtgen, bu da beşgen. üç yüz yirmi sekizin üçe bölümünden kalanı bulacağız. üç, iki daha beş, sekiz daha on üç. on üçün üç ile bölümünden kalan kaçtır arkadaşlar? birdir. Demek ki bu biri ifade ediyor. Artı üç bin dört yüz on ikinin dört ile bölümünden kalan. dört ile bölümünden kalan için son iki basamağa bakmamız yeterliydi. on iki dörde tam bölündüğü için kalan sıfırdır. Artı beş yüz on yedinin de beşe bölümünden kalana bakacağız. Son basamağa bakmamız yeterli oluyordu. yedinin beş ile bölümünden kalan da ikidir sevgili gençler. bir artı sıfır artı iki sorulmuş. Cevap kaçtır arkadaşlar? üçtür diyeceğiz.
Geçtim on üçüncü örneğime. yirmi üç katlı bir apartmanın her katında dört tane daire ve her dairede de sekizer tane cam var. Buna göre apartmandaki cam sayısının beşe bölümünden kalan kaçtır? Şimdi gençler, her dairede sekiz tane cam olduğunu biliyoruz. Her katta dörder tane cam vardı ve dörder tane daire vardı ve e, toplamda yirmi üç tane kat olduğuna göre toplamdaki daire sayısı da yirmi üç çarpı dörttür ve her birinde de sekizer tane cam var. Şimdi bu sayıyı hesaplayıp da beş ile bölümünden kalanı bulmak zorunda değiliz. Şu şekilde yapabiliriz. sekizin beş ile bölümünden kalan üçtür. dördün beş ile bölümünden kalan dört. yirmi üçün beş ile bölümünden kalan yine üçtür. Arkadaşlar üç kere dört kaç yapar? on iki. on iki kere üç de otuz altı yapar. otuz altının beş ile bölümünden kalan ise birdir sevgili gençler. Dolayısıyla bu sayının da beş ile bölümünden kalan yine birdir diyebiliriz. Yani sayıyı çarpmak yerine kalanları çarptım. Zaten aynı sonucu bulacağım dedim. Tamam. Geçtim on dördüncü örneğime. altı yüz yetmiş sekiz, sekiz yüz altmış yedi ve yedi yüz seksen altı yukarıda her defasında birler basamağındaki rakam başa yazılarak altı yüz yetmiş sekizden sonra iki tane sayı elde edilmiştir. Bakın sekizi almış buraya yazmış, sekiz yüz altmış yedi, yediyi alıp buraya yazıp yedi yüz seksen altıyı elde etmiş. Buna göre yüz yirmi üç bin dört yüz elli altı sayısına yukarıdaki yöntem uygulanarak beş yeni sayı daha elde edilirse bu beş yeni sayıdan kaç tanesi dört ile tam bölünür? Elimizde olan sayı yüz yirmi üç bin dört yüz elli altı. Bundan sonra demiş, bunu almayacağız. beş tane sayı elde ediliyor. altıyı başa attım. altı, bir, iki, üç, dört, beş. beşi başa attım. elli altı, bir, iki, üç, dört. dördü başa attım. dört yüz elli altı, bir, iki, üç. üçü başa attım. üç, dört, beş, altı, bir, iki. ikiyi başa attım. iki, üç, dört, beş, altı ve bir. Şimdi bize diyor ki bu elde edilen yeni beş tane sayıdan kaç tanesi dört ile tam bölünür diye sormuş. kırk beş, son iki basamağa bakıyoruz. kırk beş dörde bölünür mü? Hayır. otuz dört dörde bölünür mü? Hayır. yirmi üç dörde bölünür mü? Hayır. on iki dörde bölünür mü? Evet. altmış bir dörde bölünür mü? Hayır. Demek ki on iki tam bölünebildiği için şu sayı dörde tam bölünür. Diğerleri bölünmez. Kaç tanesi diye sormuştu. Cevap ne olacak? Bir tanesi olacak sevgili gençler. Geçtim on beşinci soruma. Yandaki tabloda her satırın oluşturduğu sayı ve her sütunun oluşturduğu sayı yazılmış. Bu dört sayının toplamına da tablonun değeri diyoruz. Mesela bir ile ikiden on iki, üç ile dörtten otuz dört, iki ile dörtten yirmi dört, bir ile üçten on üç, tabii ki yazılış sırasına göre. Tablosunun değerinin beş ile bölümünden kalan, ki burası yüz yirmi üçtür, burası dört yüz elli altıdır, burası yedi yüz seksen dokuz, şurası yüz kırk yedi, burası iki yüz elli sekiz ve burası da üç yüz altmış dokuzdur sevgili gençler. Şimdi Bunların toplamının beş ile bölümünden kalanı merak ediyoruz biz. Ama bunun yerine kalanların toplamını da bulabiliriz. yüz yirmi üçün yani üçün beş ile bölümünden kalan üçtür. altının beş ile bölümünden kalan bir. dokuzun beş ile bölümünden kalan dört. yedininki iki, sekizinki üç, dokuzunki dörttür. Kalanları toplayalım. üç, bir, dört, dört daha sekiz, on, on üç, on yedi. Yani bizden on yedinin beş ile bölümünden kalan istenmiş. Kalan ikidir diyeceğiz sevgili gençler. Cevabımız da böylelikle iki olmuş olacak. Evet, bakalım. Tamam. on altıncı örneğimizdeyiz. Son iki sayfamız kalmış, ona baktım. Kaç sayfamız daha var diye. Son iki say- sayfamız kaldı arkadaşlar. Sabredin, bitecek. Umarım ders eğlenceli geçiyordur. Bir şeyler anlıyorsunuzdur eğlenceli geçmesinden ziyade. Aşağıdaki zarın her yüzünde bir, iki, üç, dört, beş, altı rakamlarından biri var. Karşılıklı yüzlerdeki rakamların toplamı da yedi. Bu zar masa üzerindeki masa üzerinde zarın üst yüzüne beş gelecek şekilde duruyorken görünen tabandaki rakam hariç tüm rakamlara beşe bölünen bir sayı yazılıyor. Yazılan bu sayının dokuzda bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Şimdi e, bu zar masa üst üzerinde zarın üst yüzüne beş gelecek şekilde duruyorken diyor ya, şimdi zarın üst yüzüne beş geliyorsa sevgili gençler, alt kısmında ne vardır? Toplamları yedi olduğuna göre iki vardır. iki altta duruyor. Peki çevresinde ne vardır? bir vardır, üç vardır, dört vardır, altı vardır. Üstünde de beş var. iki altta durduğu için görünmüyor. Görünenler bunlar. Ve bu görünen sayılarla sevgili gençler beşe bölünen bir sayı yazılıyor diyor. beşe bölünen bir sayı mesela şu sayı olabilir. Değil mi? beşe bölünüyor. beşe bölünmesi için sonunun beş veya sıfır olması lazım. Elimizde sıfır yoksa beş yazacağız. Peki bunu dokuzla bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar bunları toplayacağız tek tek. Yani bir ile üçü topladım dört, dört daha sekiz, altı daha on dört, beş daha on dokuz yapar. on dokuzun dokuzla bölümünden kalan on üç bin dört yüz altmış beşin dokuzda bölümünden kalanla aynıdır. iki, on sekiz kalan nedir? bir. Demek ki cevabımız bir olacak. Peki bu on dokuzu dokuza bölmeden yapamaz mıydık hocam? Yapardık. dokuzda biri toplardın. on yapar. onun dokuzda bölümünden kalan içinde bir ile sıfırı toplardın. bir derdin. Kalan yine bir olurdu. Sıkıntı yok. Sonuçta biz dokuzda bölünme kuralının rakamlar toplamı olduğunu gayet tabi biliyoruz. on yedinci örneğimizdeyiz. Şekilde A kentinden B kentine giden yolda B'ye kalan mesafenin belirttiği, e, belirtildiği iki tane tabela gösterilmiş. Bir de o zaman B dediğimiz şehir burada. A dediğimiz şehir de burada. A'dan yola çıkmışız. dört yüz on beş kilometre kalmış diyor. Daha sonrasında dört yüz beş kilometre kalmıştır diyor. Demek ki şurası kaç kilometre arkadaşlar? on kilometre. Her on kilometrede bir tabela olduğuna göre on beşinci tabelada yazan değerin dokuza bölümünden kalan kaçtır diye soruluyor. Şimdi bakın.
Birinci tabelayı biliyoruz. Burada dört yüz on beş yazıyor. on beşinci tabelaya gitmek için kaç tane tabelaya ihtiyacımız var? Şöyle üçüncü tabela nokta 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 on beşinci tabela dersek buraya gitmek için on dört tane daha tabelaya ihtiyacımız var. Peki bu on dört tabelaya daha ihtiyacımız varsa bunların arasındaki mesafelerde onar kilometre olduğunu biliyoruz. on çarpı on dörtten yüz kırk kilometre sonra ben on beşinci tabelayı göreceğim. yüz kırk kilometre daha çıkarmam gerekiyor ki şundan kalan mesafeyi bulabilelim. dört yüz on beşten yüz kırk kilometreyi çıkarırsak sevgili gençler, burası üç yüz yetmiş beş değil iki yüz yetmiş beş kilometre kaldığını göreceğiz. Şimdi işte bu tabelada yazanın dokuzda bölümünden kalan soruluyor. iki artı yedi artı beşin yani on dördün dokuzda bölümünden kalan kaçtır? beştir. İşte bu da bizim cevabımızdır diyeceğiz. Geçtim bir sonraki soruma. Şekildeki caddenin bir yanındaki evlerin numaraları ardışık çift sayılar iki, dört, altı gibi, bir yanındakilerde bir, üç, beş gibi ardışık tek sayılardır. Ahmet'in evi bu caddede olup numarasının beşe bölümünden kalan da ikidir. Ahmet'in evi beşe bölüm, Ahmet'in evinin numarası beşe bölümünden kalan iki. Ahmet diyelim. beşe bölümünden kalan iki. Mehmet'in evi bu caddede olup numarasının dokuza bölümünden kalan sekizdir. Numarası da dokuz, dokuza bölümünden kalan sekiz olacakmış Mehmet'in. Tamam. Ahmet ve Mehmet'in evleri yan yana. Hmm. Yani yan yana ise sevgili gençler, bir tanesi A numaralı evse diğeri mecburen A artı iki numaralı ev olmak zorunda diyeceğim ben. Neden? Çünkü zaten bakın yan yana olanların her biri de aralarındaki fark iki. Demek ki birinin evi A numaraysa diğerinin evi A artı iki numara. Ahmet ve Mehmet'in evlerin numaraları iki basamaklı birer doğal sayı olduğuna göre bu numaraların toplamı en çok kaçtır diye soruluyor. Şimdi ben beşe bölümünden kalan iki, dokuza bölümünden kalan sekiz olan bir sayı arayacağım. Bir kere beşe bölümünden kalan iki olacaksa ve iki basamaklı olacaksa mesela doksan beş beşe bölünür, iki daha eklersem doksan yedi. Şimdi Ahmet'in evi doksan yedi numaraysa bunun evi doksan dokuz numara olur. Doğru mu? Doğru. Peki bunun beşle bölümünden kalan iki de bunun dokuza bölümünden kalan sıfırdır. Dolayısıyla sekiz değildir. Dolayısıyla bu olmadı, yemedi. beş daha azaltırım. doksan ikinin de sonuç olarak beşe bölümünden kalan ikidir. Peki iki fazlası doksan dört yapar. dokuza bölümünden kalan dörttür. beş daha eksiltirsem seksen yedi. seksen yedinin beş ile bölümünden kalan ikidir. Bununki seksen dokuz olur. seksen dokuzun dokuzla bölümünden kalan seksen bir tam bölünür sekizdir. İşte evlerimizin numarası bu sevgili gençler. Birinin numarası seksen yedi, ötekininki seksen dokuz. Bunların da toplamı yüz altmış artı on altıdan yüz yetmiş altıdır diyeceğiz. Cevabımız da budur diyeceğiz sevgili gençler.
on dokuzuncu sorumuzda iki tane öncül var, iki tane şık var. İkisini de ayrı ayrı çözelim. Şimdi dört basamaklı bir sayımız var. dört yüz yirmi bir x diye bir sayı. A şıkkını çözeceğiz önce. dört ile bölündüğünde iki kalanını veriyorsa x'in alabileceği değerleri bulunuz demiş. Şimdi dört ile bölümünden kalanı bulabilmek için son iki basamağa bakıyorduk. Eğer bir x sayısının dört ile bölümünden kalan eğer iki ise sevgili gençler, burası on olabilir ki çünkü onun dört ile bölümünden kalan ikidir. Bir tanesini bulduktan sonra üzerine dört ekleyerek devam edebilirsiniz. Dolayısıyla bir tane daha dört eklersem yirmi iki olur, olmaz. Demek ki x'in alabileceği değerler sıfır, dört ve sekizdir. Şimdi B şıkkındayız arkadaşlar. dokuzda bölündüğünde bir kalanını veriyormuş. Şimdi bu sayının dokuzda bölümünden kalanın bir olduğunu gör, göstermek için dört, iki daha altı, bir daha yedi yapar. yedi artı x sayısının ben dokuzla bölümünden kalanın bir olması gerektiğini istiyorum. Ee, burası ne olur? on olursa kabulümüzdür. X üçü alabilir. Üzerine bir dokuz daha eklersem x on iki olur ama x rakam olduğu için bunu kabul edemem. Demek ki x'in bu şartlar altında alabileceği tek değer üçtür sevgili arkadaşlar. Geçtim yirminci örneğime. beş basamaklı seksen üç bin dört yüz altmış x sayısı on ile tam bölünebildiğine göre. Şimdi arkadaşlar seksen üç bin dört yüz altmış x sayısı on ile tam bölünüyorsa sonu sıfırdır. Yani x dediğimiz sayı sıfırmış. Buna göre bu sayının on bir ile bölümünden kalan soruluyor. Bakınız artı eksi artı eksi artı diyeceğim ben bunlara. Ki artılıları bir yerde toplamanıza da gerek yok. Şunu yapabilirsiniz. sıfırdan altıyı çıkarın. Nasıl olsa biri artılı biri eksili. Eksi altı. dörtten üçü çıkarın. bir. Bir de burada ne var? Artı sekiz var. sekiz artı bir eksi altı kaç yapar arkadaşlar? üç. O zaman on bir ile bölümümüzden kalan da üçtür diyebiliriz. Aşağıda yirmi beş santimetre uzunluğunda bir cetvel verilmiş. Bu cetvellerden birbirinin aynısı olan otuz dokuz cetvel daha doğrusal olarak ucuca ekleniyor. Yani toplamda kırk tane yirmi beş santimetre uzunluğunda cetvellerimiz oluyor. kırk birinci cetvel şekildeki cetvelden daha kısa olup diğer kırk cetvelin ucuna da bu cetvel konuluyor. O cetvelin uzunluğu da x olsun ki burada x yirmi beşten daha kısa bir cetvel. Ölçülen toplam uzunluğun on beş ile bölümünden kalan bir olduğuna göre ölçülen toplam uzunluk en çok kaçtır? Bakın on beş ile bölümünden kalan kaçmış? birmiş. Şimdi gençler elimizde kırk çarpı yirmi beş kadar Uzunluğunda bir cetvel var. Üzerine de bir x eklemişiz ve bunun on beş ile bölümünden kalan birmiş. Şimdi şuna bakalım. Biz on beş ile bölümünden kalan bir olduğunu biliyorsak bu sayının üç ile bölümünden kalan da birdir. beş ile bölümünden kalan da birdir diyeceğiz. Çünkü on beşe bölünme kuralını biz ne demiştik? Hem üçe hem beşe tam bölünmesi lazım. E kalan bir ise hem üç ile hem de beş ile kalan birdir diyeceğiz. Şimdi bu sayının beş ile bölümünden kalana bakalım. Arkadaşlar hem yirmi beş hem de kırk beşin katı olduğu için buradan kalan sıfırdır. Demek ki x'in beş ile bölümünden kalan bir olacak. Ki yirmi beşten de küçük olduğunu bildiğimize göre x'in alabileceği değerler bir olabilir, altı, on bir, on altı ve yirmi bir olabilir. yirmi altı olmaz çünkü yirmi beşten küçüktü. Ekstradan bir de üç ile bölümünden kalanın da bir olduğunu biliyoruz. üç ile bölümünden şuradan kalan sevgili gençler birdir. Buradan kalan da birdir. bir kere bir bir yapar. bire x eklediğimiz zaman üç ile bölümünden kalan da bir olacakmış. O zaman buradaki x mecburen üçün katı olmak zorunda. Yani sıfır olabilir ki cetvelin uzunluğu sıfır olamaz. üç olabilir. altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir ve yirmi dört olabilir. Şimdi bize ne demişti? En çok kaç olabilir? Arkadaşlar ikisinde de olan altı altı var. Bir de yirmi bir yirmi bir var. En büyüğü hangisi ise cevap odur diyeceğiz. Çünkü bize en büyüğü sorulmuş. O halde cevabımız yirmi birdir diyebiliriz sevgili gençler. Ee, ölçülen toplam uzunluğu sormuş bu arada. Biz x'i bulduk. Şimdi kırk kere yirmi beş bin yapar. Bir de üzerine x kadar daha eklemiştik. X de yirmi bir olması gerektiğini söylemiştik. Cevabımız ne olur o halde? bin yirmi bir santimetre olur sevgili gençler. Geçiyorum yirmi ikinci örneğime. beş basamaklı altmış bir bin beş yüz A B sayısı otuzda tam olarak bölünebiliyormuş. altmış bir bin beş yüz A B. Bu sayı otuzda tam bölünüyorsa sevgili gençler, hem üç ile tam bölünecek hem de on ile tam bölünecek diyeceğim ben. Bir kere on ile tam bölünüyorsa B sıfırdır garanti. Yani bizim sayımız aslında altmış bir bin beş yüz A sıfırmış. Şimdi üç ile de tam bölünmesi gerekiyor. Rakamlarını toplayacağız. altı, bir daha yedi, beş daha on iki, sıfırı eklemiyorum zaten, artı A. Bu üçün katı olmak zorunda. üçün katıysa sevgili gençler, burası zaten üçün katı olduğu için bunun da üçün katı olması lazım. Yani üç olabilir, altı olabilir, dokuz olabilir, tabii ki de bir de sıfır olabilir. Ama bize en büyük rakam kaçtır diye sorulmuş. Cevap ne olacak? dokuz olacak sevgili gençler. yirmi üçüncü örneğimiz son örneğimiz. Bunu da çözdükten sonra artık devamında testlerimizi çözmeye başlayabiliriz sevgili gençler.
dört basamaklı rakamları birbirinden farklı. Bakın rakamlarının birbirinden farklı olması önemli. Elimizde dört x altı y diye bir sayımız var. Ve bu sayı kırk beş ile bölümünden kalan birdir. Şimdi kırk beş ile bölümünden kalan bir ise hem beş ile bölümünden kalan birdir, hem de dokuz ile bölümünden kalan birdir diyeceğiz. Peki x kaçtır diye soruluyor. Şimdi beş ile bölümünden kalan bir ise y dediğimiz sayı iki tane ihtimali var. Ya bir olacak ya da altı olacak. Ama ben diyorum ki altı olamaz. Neden? Çünkü altı kullanılmış, rakamları birbirinden farklı olsun istiyor. Demek ki aslına bakarsanız bizim sayımız dört x altı bir. Sayı bu. Ve bu sayının da dokuzda bölümünden kalan yine birmiş. dokuzda bölümünden kalanı bulabilmek için rakamlarını topluyoruz. dört, altı daha on yapar. Bir de bir var, on bir artı x dokuzda bölümünden kalan bir olan bir sayıymış. on birden sonra dokuzda bölümünden kalan bir olan hangi sayı var? on sekizden bir sonraki sayı, yani on dokuz var. Buranın on dokuz olabilmesi için x'in kaç olması lazım? sekiz. X başka bir değer alabilir mi? Rakam olduğu için alamaz. Demek ki x kaçmış arkadaşlar? sekizmiş. Evet gençler. Bayağı e, ilerledik. Bölünebilmeyi de bitirdik. Artık testlerimizi çözeceğiz sevgili gençler. Bir sonraki videoda testlerde görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bol bol matematik çalışmayı da unutmayın.